Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltı çeşidiyle geldim. Aslında çocukluğumuzun kahvaltısı diyebilirim. Annem bizleri bu şekilde büyüttü arkadaşlar. Çok güzel bir çeşit olabilir. Sizlere de bir fikir olmuş olur. Belki aranızda bilen vardır ama bilmeyenler için bir fikir ve gerçekten çok güzel bir lezzet. Şöyle ben ev yoğurdu kullanıyorum. Elimden geldiği kadar hazır yoğurt almamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Kasemin tabağımın içerisine bir miktar yoğurt koyduktan sonra birkaç hafta önce çektiğim bir sarımsak videosu vardı arkadaşlar. Aranızda izlemeyen varsa izleyebilir. Şöyle aylarca, yıllarca saklayabileceğiniz bir sarımsak videosu. Şöyle dondurmuş olduğum sarımsağımı çıkardım. Bir küpün yarısını kullanıyorum arkadaşlar. Biz iki kişi olduğumuz için bu kadar yoğurt ve sarımsak yeterli. Eğer ki sizler e, kalabalık bir ortam yapacaksanız şöyle yoğurdunuzu ve sarımsağınızı bir kabın içerisinde yapıp küçük küçük kaselere bölüp pişirdiğiniz yumurtayı üzerine her tarafına ilave edebilirsiniz. Biz iki kişi sadece olduğumuz için eşimle ben bu kadar bizim için yeterli oldu ve bir tabağın içerisinde yaptım sadece. Sarımsağımla yoğurdumu ve üzerine serptiğim bir miktar tuzumu bir güzel birbirine yediriyorum arkadaşlar. Şöyle damak tadınıza göre dediğim gibi sarımsağını da tuzunu da ilave edebilirsiniz. Yoğurdunuzu da kişiye göre koyabilirsiniz. Şöyle koyup kenara aldım yoğurdumu. iki adet yumurtamı kasemin içerisine kırdım arkadaşlar. Üzerine bir miktar tuz ilave ettikten sonra bir güzel çırpıyorum. Çırptığım yumurtaları da kenara aldıktan sonra tavama alıyorum ve tavamın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Sıvı yağın miktarını bir tık fazla alıyorum. Çünkü hem yoğurdumuzun üzerine dökmek için hem de yumurtalarımız güzel bir pişmesi için. Hemen hemen yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldıktan sonra ocağımın altını yaktım ve tavamı bir güzel yağımı kızdırdım arkadaşlar. Kızgın yağın içerisine çırptığım yumurtalarımı döküyorum. Ve her tarafı pişene kadar çiğ bir şekilde bırakmıyoruz. Yumurtalarımızı bir güzel pişiriyoruz. Aranızda eğer ki denemişler varsa denemeyenler için söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Eğer ki sarımsağı seviyorsanız mutlaka yapın. Dediğim gibi biz sevdiğimiz için böyle haftada bir falan yapıyoruz hemen hemen. Bu şekilde yumurtamızı bir güzel pişirdikten sonra tezgahımın üzerine alıyorum arkadaşlar tavamı. Ve yumurtalarımı şöyle minik minik lokmalık bölüyorum. Mutlaka yumurtalarınızı bölerek yoğurdunuzun üzerine ilave edin. Çünkü yerken rahatlık olsun diye bu şekilde parçalıyorum.
Farklı bir lezzet. Gerçekten çok güzel bir kahvaltı. Biz kahvaltıda genelde tüketiyoruz. Bilmiyorum ara öğünde olabilir mi diye düşünüyorum ama şöyle yoğurdumu aldım arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla tüm yumurtaları yoğurdun üzerine gezdiriyorum. Dediğim gibi bir cılbır, e, tarifine benziyor gibi ama değil aslında. Onun yumurtası bir kaynar, e, tuzlu suyun içerisine kırıp, e, o şekilde alıp yoğurdun üzerine konuyor. Ama bu dediğim gibi tavanın içerisinde, yağın içerisinde kızarmış bir yumurtayı döküyoruz. Bunun lezzeti gerçekten çok güzel. Tüm yumurtalarımı bir güzel yoğurdumun her tarafına gelecek şekilde yayıyorum arkadaşlar. Tüm üstünü kaplıyorum. İsterseniz kaşıkla diyebilirsiniz ama genelde böyle ekmeğinizi banarak yerseniz daha lezzetini alırsınız arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet. Doğal antibiyotik yoğurt da, e, içine koyduğumuz sarımsak da zaten gerçekten çok güzel bir lezzet. Eğer ki denemek isterseniz şöyle çok küçük bir kasede bir yoğurt, bir miktar sarımsak ve bir yumurtayı kırarak deneyebilirsiniz. Eminim damak tadınıza uyacaktır arkadaşlar. Şöyle tüm yumurtamı her tarafına gelecek şekilde yaydıktan sonra kalan sıvı yağı da şöyle üzerine yayıyorum. Bu şekilde artık servis etmeye hazır arkadaşlar. Başka bir işlem yapmıyoruz. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.